Ne yapıyorsun ya?
Oo.
Ya ne yapıyorsun?
Ya ne olacak, toka alırsa on tane toka alırım ya.
Ya Ya o benim tek tokamdı ya.
Nedir ya? <laughs> Tek tokan saçmalama.
Gerçekten sen anlamazsın kızların o tek tokasını.
Ve tek tokası mı onun şimdi?
Gerçekten tek tokamdı biliyor musun?
Benim tek tokam nerede?
<laughs>
Kırmızı nerede?
Şimdi Gözdeciğim, her ay sonunda Türkiye'nin nabzını tuttuğumuz Viral videolar bölümümüze hoş geldin diyorum.
Hı. Viral. Hoş buldum Burcu.
Bakalım Nisan ayında Türkiye'de neler yaşanmış.
Virale Mert'i tek başına çıkarsan daha iyi olur.
Hiç abi.
Hayır, hayır.
Sensiz Mert neye benziyordu?
Ağzımı açarsam götüm.
Sucuksuz tost.
Hayır oğlum.
Sucuksuz tost ne lan, kaşarsız tost.
Onu demek istemedim.
Ben tahmin ediyorum birkaç bir tane.
Söyle.
Neyse izleyelim.
Ya hep bir attın ortaya. Yok yani.
Neyse biz bir izleyelim görelim.
İzleyelim bakalım.
Hadi bakalım izleyelim görelim hadi.
Bunu biliyorum <laughs> canım, bunu biliyorum. Türk astronotlar <laughs> uzaya.
İşte ben.
<gasps> Uçan amcalar.
Ha, adam uçuyor gidiyor biliyorum.
Bu Nine Gag'e falan çıktı oğlum. Çok iyi olay ya.
Aa, nasıl ya? Gerçek mi bu?
Gerçek
Aa, gerçek de olur ama bak hakikaten olur ya. Çok büyük çünkü şemsiye.
Abi yine bayrak düşüyor, onu mu yapıyorlar? <laughs> Oh, oh my god, very windy day in Elazığ.
Baksana.
Abi <laughs> bildiğin gidiyor öyle yani.
Dayı bayağı uçuyor ya. Allah Allah.
Kıyamam, çok iyi niyetli bak.
Adamın Gidişi çok şey değil mi?
Bir şey diyeceğim, bu çok ünlü oldu biliyor musun globalde? Bu amca.
Globalde.
Gerçekten yabancı şeylerde, mecralardan da bu amca şey oldu.
Mesela Nine Gag paylaştı mı?
Nine Gag paylaştı, paylaştı.
Bilmeden inanılmaz bir mühendislik yapmış.
Aynen.
Denge inanılmaz bir şey abi.
Da Vinci olsun.
Gerçekten Da Vinci.
Bu olaydan sonra şöyle hemen röportajımız var.
Buradaydı. Şemsiye havaya kalktı. üç metre yukarı direğin dibine aynaya değdi. Çocuk şemsiyenin altında kaldı. yirmi kişi zor çıkardık.
Abartı
Şemsiye buradaki şemsiye yaptırdık bu şemsiyeyi de.
<laughs> Çok tatlı.
Şey gibi.
Tuğla koymuşlar.
Kahramanı.
Bir şey diyeceğim, üstüne, üstüne de tuğla koymuşlar yani. Adam tuğladan daha ağır olsun diye. Bir de şey vermişler şemsiyeyi, silah vermişler anladın mı? Yükselip tuğla atacak aşağı.
Hakikaten ha.
<laughs>
Evet.
Ya kurtarmaya çalışmış. Malına sahip çıkmak budur işte ya. Yani bu amcaya güvenim sonsuz benim. Her şeyimi emanet ederim bu amcaya.
Mesela böyle bir olay oldu. Sen de atıyorum iş kafe açtın, uçuyor şemsiye. Şemsiye.
Şemsiye.
Şemsiye uçuyor.
Ben de tutmaya çalışırdım.
Ya bırak senden yenisini alırız.
<laughs> Ama böyle aa uçuyor bu <laughs> Yok gerçekten üstüne binmezdim de tutmaya çalışırdım.
Üstüne binmiyor adam canım orada.
Ne olduğuna göre değişir. Beni uçuracak bir şey mi?
Kafe açtım mesela. Kafem var. Şemsiye uçacak anasını satayım.
Yok abi uçsun bana ne ya. Şemsiye tutunmam yani.
Valla.
Evet alt tarafı şemsiye insin abi.
Giderdin abi şöyle tutardın.
De- değmez kesinlikle.
Ha, şimdi çok meşhur videoya geldik.
Ben
Biliyorsun.
bu kadını uçuş yasağı vermişler biliyorsun.
Sen ne kadar terbiyesiz bir kadınsın ya.
Koca kıçını o tam Amerikalı.
Bir de aynen Amerikan dublajı filmi izle.
Koca kıçını büyütene kadar.
Bak ayrımcılık var videoda. Yo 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 o temas yok. Ben çingenelere dokunmuyorum. Sen kimsin ya?
Yani kaşınıyor. Hayır, önce sürpüntü diyor, yok bilmem ne diyor. Evet, ben döverdim sizi böyle bir şey yapsanız. Ayıp.
Büyük terbiyesizlik. Ben çok empati, niyeyse orada bir empati kurdum yani orada çalışan kızın yerine koydum kendimi. Çok üzücü ya gerçekten ama şu an kat be kat zaten kendi gururu ve onuru yerlerde şu an.
Ne söyleyeyim abi işte bazen hepimize oluyor da kadına bayağı ablanın içinde yani böyle bir on iki yaşında bir kız çocuğu kaçmış.
Değil mi?
Evet. Çok şımarık yani.
Çok şımarık.
<laughs> Çok şımarık.
Yani sen hani mesela bir havalimanı görevlisine böyle bir şey diyebilir misin?
<laughs> Hayır demem.
Ne kadar sinirli olursan ol demezsin abi.
Demem evet.
Yok sok sokak bilmem ne.
<laughs> Çirkin çirkin yapıyor. En komiği oydu bence. Çirkin dokunmak yok çirkin.
on beş dakika rötar yapmış.
Hı hı.
Buna tamam ona da söyle ama yani bundan sonra çıktığında git de ki şey yani hani bu şikayetini havayoluna yap direkt, anladın mı? Orada böyle ağzına geleni söylemenin bir manası yok ki yani. Videoyu da kendi çektiriyor herhalde yani haklı olduğunu göstermek için falan yani.
Hani çekin çekin diye falan. Evet.
Hani tamamen hani böyle kafayı tersten çalıştıran bir kadın belli ki. Ha- Hayatın düz olduğunu ona birilerinin göstermesi lazım yani.
Ki bu yaşa kadar da böyle gelmiş. İyi gelmiş yani bu yaşa kadar da.
Ya iyi gelmiş aynen bu yaşa kadar.
İnanılmaz linç yedi ama ya.
Tabii tabii çok ilginç şey.
İnanılmaz. Ünlüler falan video çekti abi.
Çok kötü. Bu kadar hak etti mi?
Kesin hak etti ya.
Evet.
Bir arkada tamamen.
Daha kötüsünü bile... Ha, bi- bitsin, kariyeri bitsin ya öyle söyleyeyim. Bak kariyeri bitsin yani. O derece.
Abi e, kişisel saldıramazsın kimseye.
Bunu kim işe alır abi bu kadını?
Bak ayrımcılık yapıyor. Hakaret ediyor. Küfür ediyor. Ee, ve kendi bunları bir şey sanarak ediyor ki çekin çekin. Hadi çok acelen var. Bak diyor ki kadına azıcık aklını kullan, koca kıçını büyütme de. Ben bunu hadsizlik olarak nitelendiriyorum. Ofiste hatta şey konusunu konuştuk. Niye bizim elimize düşmüyor böyleleri?
Bunu biliyorum. Ya şapşalsın sen.
<laughs> Arslan. Abi kedilere bayılıyorum ya.
<laughs> Ya, yan baktı diye atladı.
Oha! Oğlum bu ki nasıl bir kedi?
Adam bak son anda e, savunma içgüdüsünü kapattı.
Yalnız köpek de bu arada şey köpek yani agresif köpek nasıl saldırmıyor ya kediye?
Abi işte
Şöyle alıp atacak yani. Ne yaptı lan?
Adam gelen ona saldırdı.
kedi manyak ya.
Sonra abi bunu oradaki esnaf sahiplenmiş.
Tabii.
Bayağı şu an hayatını yaşıyor yani kedi orada. İnsanlara saldırarak.
E, Türkiye'de olduğu gibi her zaman. E, <laughs> yırtık ve bıçkın olduğunda <laughs> el üstünde
Değil mi? El üstünde tutuluyorsun yani.
Değeri artıyor.
tutuluyorsun. Aynen öyle.
Sonrasında abi buradaki esnaf bu kediyi sahiplenmiş. Şu an bayağı işte şey var, evi var, yemekleri konuluyor falan filan.
<laughs> Hala saldırıyor mu? Kadınlar bakıyor herhalde.
İnşallah saldırıyor. <laughs> Kadınlar bakıyor. Başka türlü olmaz yani.
Bebeklerini mi ne koruyormuş ya? Çocuğum ne varmış?
Hüseyin, vay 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 vay.
E ta, o yüzden erkeklere saldırıyormuş sadece.
Araştırıp gelmiş.
Anne olduğu için.
Güzel. Evet, bu bilgiyi de verdiğin güzel oldu.
Ya.
Abi senin de kedin var.
Var.
Agresif bir kedi değil.
Yok hiç değil.
Bu kadar değil. Mesela böyle agresif olsa sana yapmaz da eve gelenleri yapıyor mesela, bana yapıyor diyelim mesela.
E, Yani ha.
Ne yaparsın kediye?
Sakin ol oğlum, sakin ol oğlum, sakin ol bebeğim diye sakinleştiririm yani. İşe yaramazsa da veterinere götürürüm galiba.
Son video biraz moralimizi bozacak bir video.
Ay biliyorum.
Bu konuya yüzlerce kez değindik ama değinmeye devam edeceğiz.
Suyu, bir lokma ekmeği çok gördünüz. Şunlara Allah cezanızı versin. Su kapları bırakmadınız burada, su kapları. Karnım burnumda ben bunları besledim tarla bayır. Bir gün fazla yaşasınlar dedim, bir gün. Ya Allah verdi bu canı, sizin almak ne haddinize. Bir gün ya, bir gün.
Abi gerçekten insanlar korkunç bazen yani.
Ben yemedim, yedirdim bunları, daha klinik borçları bitmedi. Şu hayvan tümörlü, şu hayvan kanser. Bu hayvan kemoterapi gördü.
Öyle bir katliam yapmışlar yani.
Hmm. Abi bizim ülkemizde gerçekten çok sık yapılıyor ya bu ve ya o kadar tepki olmasına rağmen hiç de bitmiyor gerçekten.
Abi kısa çözüm olarak bunu görüyorlar ya. Yani işte gidiyorlar, kolaya kaçıyorlar.
Evet.
Hiç kimse bu ülkede zaten zoru başarmanın hevesinde değil ki.
Hı hı.
Hiç kimse yani.
Bence çok fazla şeyden değil de burada çok fazla psikopat olduğundan falan değil de burada çok fazla hayvan var ya sokakta. Yani ne bileyim yurt dışında başka ülkelerde Avrupa'da falan filan sonuçta bu kadar sokak hayvanı yok çünkü işte öldürüyorlar onları.
Hı hı.
Burada çok fazla olduğu için böyle işte hasta ruhlu pislikler çıkınca da böyle büyük kıyımlara yol açabiliyor yani. Böyle bir şey yapan herif bence sokakta gezmemeli zaten. Yani başka neler yapabilir anladın mı?
Tabii canım.
Düşünsene hasta herif yani.
Ben dün işte bir olay yaşadım. Dün değil önceki akşam. Benim bir tane baktığım kızım adında bir tane köpeğim var ya. Gittim eve. Hayvan aşırı korkmuş. Ve benim arkama saklanıp arkamdan böyle sokağa bakıp kafasını eğiyor falan. Arabanın altına saklandı. Sabaha kadar çıkaramadım Burak. Gece en son dörtte kızım gel kızım falan diye et falan koyuyordum. Ete çıkmadı. Saat sabah sekizde falan çıktı arabanın altına. İnsanlar gerçekten hani Bir şey sinirleniyor, kar, insandan hıncını alamıyor. Gidiyor savunmasız, dilsiz, ağızsız, masum canlılardan hıncını almaya çalışıyor. Ya yürü git.
Bence ama ana sebep şey, insanların korkuyorlar. Yani bu korkanlar genellikle zehirleyip öldürüyor.
Yani evet aslında bu arada öyle bir öyle bir şey de var.
Evet şimdi hani neden bunu yapıyorlar diye sorsak hani ısırır, bilmem ne yapar.
Yani sonuçta
Küçükken öyle zaten bize hep öğretiliyor. Hani ısırır köpekten uzak dur,
evet.
Evet.
sokak köpeğinden. Aslında gerçekten de hani bir, bir, bir bakıma öyle yani. Ben de şimdi çocuğum olsa şimdi sokak köpeği gördüğümde gidip sevmesine izin verdirmeyebilirim. Çünkü gerçekten o köpeği tanımıyorum, bilmiyorum. Isırabilir gerçekten.
Aynen.
Doğru.
Ve kuduz aşısı olmak zorunda kalabilir yani. Sevdirmiyor, sevdirmek istemiyor olabilir. Bir sıkıntısı olabilir yani, onu bilemezsin.
Ben aslında Türkiye'de mesela bazı bölgelerde hayvana çok güzel bakıldığını düşünüyorum. Hani gerçekten Avrupa gibi değiliz. Aslında biz burada onlarla paylaşıyoruz sokaklarımızı ama bilmediğimiz, onlara eziyet eden mesela çocuklar da bu konuda çok bilinçsiz.
Evet.
Hani kuyruklarıyla işte kediler şey yapılıyor, oynanıyor. Yani onlara böyle canlı gibi bakmıyor çocuklar.
Tabii taş atıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Taş atıyorlar. Aynen yani hani bu ya gerçekten lütfen çevremizle yani olabildiğince duyarlı olalım. Herkesin, her sokakta var hayvan şu anda Türkiye'de. Bilmiyorum, elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım onlar için. Başka yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet. Teşekkür ederiz Mehpareciğim. Güzel konuştuk.
Rica ederim. Evet.
Ee, söylemek istediğin başka bir şey var mı acaba?
Yok yani.
Yok. Tamam.
Evet.
O zaman görüşürüz. Gözdeciğim bitti bölümümüz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol canım, benim bir kederimi döktüm.
Evet hakikaten öyle. İçini falan hep döktün ama yani bitmiyor maalesef. Yani biz, bu, biz bunu kaçıncı kere yani üzerine konuştuğumuz bir konu ama bitmiyor.
Allah gerçekten cezaları.